Selamlar dostlar. Bugünkü videoda son gelen verileri değerlendireceğiz ve bundan sonra piyasalarda neler olabilir, Fed neler yapabilir bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki enflasyon verisi geldi ve enflasyon verisi aylık bazda beklenenden yüksek geldi. E şöyle gösterelim arkadaşlar. E, Ağustos'ta yıllık olarak tabii bu iki nokta dokuz geldi. Gördüğünüz gibi iki nokta yediden iki nokta dokuza yükseldi. Ağustos ayı özelinde baktığımızda enflasyonun yüksek gelmesi tabii ki de bizim istediğimiz bir senaryo değil. Yani Fed burada ne yapacak? Ee, açıkçası bunu bugün değerlendirmek istiyorum. Şimdi baktığınız zaman e, piyasalar özelinde e, çok negatif fiyatlanmadı. Bunun neden sebebi? Çünkü sadece enflasyon verisi de gelmedi. Bunun yanında bir de işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi. Orada da artış devam ediyor. Bu da ne demek arkadaşlar? Aslında çok az bir senaryo var işin içerisinde. Bu senaryo ne? E, enflasyon artıyor, istihdam düşüyor ve bu ikisi aslında ters işleyen iki metrik. Yani bunun ikisinin biri artarken birinin azalmasını genellikle istemezsiniz. Ve bu sebepten kaynaklı da Fed e, iki yönden birine gitmesi gerekiyor. Yani e, istihdam daha önemli. Çünkü istihdam olmadan ekonomi büyüyemiyor dostlarım. Yani üretim büyüyemiyor ve bu sebepten kaynaklı e, zaten genel olarak e, analiz tahminlerine de baktığınızda yıl sonuna kadar üç tane faiz indirimi beklentisi sürüyor. E, bunun sebebi bu. Çünkü istihdam olmadan aslında ekonominin büyümesi e, beklenilemez. Bu sebepten kaynaklı istihdam her zaman bir adım daha öndedir. Ki son gelen verilerde, iki üç aylık verilerde istihdam tarafında ciddi anlamda çok büyük bir zayıflama var. Enflasyonda bu şekilde bir artış yok. Bizim istediğimiz senaryo neydi? Enflasyonun bir tık daha düşmesi, yani bir tık beklenti düzeylerinde gelmesi ya da ufaktan düşmesi bizim yararımıza olacak şeylerdendi ama bugün gelen veriler bunu göstermiyor. Tabii ki piyasada, piyasalarda paniğe yer yok. Çünkü Fed'in ne yapacağı aslında bir soru işareti. Yani burada Powell e, iki türlü şeyden birini söyleyecek. Ne birincisi diyecek ki abi istihdam diyecek. Çok sıkıntıda ben birazcık esneme yapayım. Para politikasında birazcık esneme yapayım. Enflasyon hedefimi yükselteyim. Enflasyonu bir tık tolere edebilirim. Çünkü Amerika'da hedeflenen enflasyon yüzde iki enflasyonlu yıllık. Şu anda baktığınızda Amerika'da iki nokta dokuz enflasyon var. Biliyorsunuz ki yüzde iki enflasyon hedefi vardı. Bu yüzde iki enflasyon hedefinin net bir şekilde bu yıl gelmeyeceği net bir şekilde söylüyor. Amerikan tarihine baktığınızda da hani en düşük aylarda bile sıfır bir sıfır bir gelse yine yüzde iki enflasyon olmayacak. Yani şunları toplayalım mesela. Şu an bir virgül sekiz değil mi? iki olması için imkansız. dört ayda e, eksi gelmesi gerekiyor. Ki böyle bir şeyin olmayacağını biliyoruz. Zaten geçen yıllarda baktığınızda e, son üç ayda, son dört ayda her zaman enflasyonun hiçbir zaman eksi gelmediğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve burada Fed'in yapacağı şey istihdam piyasasını kurtarmak için ne yapacak? E, faizleri indirmek zorunda. Enflasyon hedefini de yukarı noktaya çıkacak. Zaten Fed'in gelen beklenti de bu yönde markette. Markette şöyle bir beklenti de var. Hani enflasyon balonu patlar mı? E, bu şekilde de bir belirsizlik var. Bu sebepten kaynaklı da altının net bir şekilde bu dönemde daha güvenli olduğunu, her iki belirsizlikte de altının artma eğiliminde olduğunu, yani altın faizler düşerse bir değer saklama aracı olarak yükselecektir. Faizler yükselirse de güvenli liman algısından kaynaklı, güvenli liman sebepli her iki senaryoda da artan bir şey. Bu sadece altın özelinde de değil, gümüş özelindeki diğer emtia özelinde de, genel olarak emtia piyasasında da bu her iki senaryoya da uyum sağlayan bir şey var ve genellikle risksiz yatırımcı dediğimiz, yani balinalar, en büyük balinalar, çok büyük para yöneten insanlar altına saldırdı ve altın soluksuz bir koşu yaptı. Tabii ki burada yorulmalar olabilir. Çünkü ciddi anlamda altın gibi bir varlığın, bu kadar piyasa değeri yüksek olan bir varlığın bu şekilde hızlı bir şekilde gitmesi e, garip ve hani zor olan bir şey olduğu için dinlenmeler olacaktır. Ama buradaki yükselişin nedeni aslında bu. Şimdi piyasalar üzerinde belirsizlik olması riskli piyasalar üzerinde istemediğimiz bir şey. Çünkü riskli piyasalar genellikle belirsizliği negatif fiyatlar. Bunu asla unutmayın. Çünkü genellikle belirsizlik olduğu zaman ilk paranın çıktığı yer riskli piyasalardır. Bitcoin, Nasdaq, bilmem ne bilmem ne fark etmez. E, riskli piyasalardan ilk para çıkışı buradan olur. Ama hala e, Nasdaq'ın işte S and P beş yüzün, yani ki S and P beş yüzün Nasdaq üzerinde düşüşler oldu ama S and P beş yüz üzerinde hala en tepede olan bir endeks var. Bunun sebebi ne? E, genel anlamda şirketlerin çok çok iyi gözükmesi ve hani herkesin faiz indirimleri beklentisiyle birlikte, parasal bollukla birlikte buradaki risk, yani büyüyen bir balon var aslında bu tarafta. Niye? E, şirket değerlemeleri yüksek ama e, işte her düşüşte bir alım fırsatı oluyor insanlar için. İnsanlar sadece satın alma odaklılar. Tabii ki de bu durum kısa vadedeki riskleri çok fazlasıyla arttırıyor. Yani en tepede endekse girmek ciddi anlamda yürek istiyor ki ben de kendi açımdan e, A B D borsa tarafı, A B D borsasına geç girdim. E, ve ondan dolayı da şey, genellikle E T F'ler ve işte büyük market cap'li, Big Seven dediğimiz e, şirketlere yatırım yapmayı şu anda tercih ediyorum. Mesela A M D özelinde almak istediğim bir şirket çok düştü ama değerlemesi çok yüksek olduğu için son yüzde kırk elli gittiğinden kaynaklı almadım. Yani bu noktada e, bir tık daha önümüzü görmemiz gerekiyor ama şunu söyleyeyim ki buradaki getiriden mahrum kalmamak gerekiyor. Biliyorsunuz Oracle İnanılmaz yükseldi mesela. Ben Oracle'ı takip ediyordum. Evet, pahalı, değerlemesi pahalı olan bir şirketti. Satın almadım. Aslında almak istediğim de bir şirketti ama uçtuğunu, nasıl uçtuğunu gördünüz. Ee, dediğim gibi pahalı olabilir ama hikaye belli. Parasal bolluk bu hikayenin içerisine eklendiğinde, şirket bilançoları da yapay zeka ile birlikte daha da iyileşirse, ki iyileşeceğini ben kendi açımdan düşünüyorum. A B D tarafındaki, A B D borsası tarafındaki yükselişin çok daha yüksek seviyelere gidebileceğini düşünüyorum. Tabii burada çok fazla da risk var. İşte resesyon riskleri var. İstihdamda zayıflamanın devam etmesi, enflasyonun patlaması, enflasyon balonunun patlama ihtimali var ki böyle bir şey olursa da piyasalar nasıl yükseldiyse o kadar sert bir şekilde düşecektir. Ama bu riskleri bir şekilde almanız gerekiyor. Borsa böyle bir yer. Bundan sonraki beklentilerimiz söylemek çok zor. Tek diyebileceğim veri odaklı. Her ay verileri değerlendireceğiz. Twitter üzerinden zaten değerlendiriyorum. YouTube videolarımda da değerlendireceğim. Aslında bu videoyu çekme amacım şuydu. Hani şu an ne oluyor? Ben hani hiçbir şey bilmiyorum ve şu an A B D piyasalarında neler oluyor? Abi niye hani bu piyasa yükseliyor, düşüyor ya da ne oldu da bir anda durmaya başladı? Şirketler evet çok iyi ama bir anda satış baskısı geldi. İşte belirsizlik oldu, altına para kaydı gibi gibi bir sürü şey yaşandı. Bunların sebeplerini bir tek size anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi trade kısmında bu aralar ben de yokum çünkü kripto tarafında biliyorsunuz ben trade ediyorum. Ve orada ciddi anlamda çok fazla manipülasyon var. E, ve manipülasyon olduğundan kaynaklı da bu aralar trade'e bir tık ara verdim. Açıkçası kendi açımdan. Kripto tarafına da ufak da değinelim ve sonrasında videoyu bitirelim. E, bazı altcoin'lerde çok e, inanılmaz yükselişler oldu. Ama hiçbiri aslında temel olarak desteklenen yükselişler değil. Bundan dolayı bunları yakalamak çok zor. E, teknik anlamda belki yakalayabilirsiniz ama genellikle bu tarz işlemleri ben kumar olarak görüyorum. Dediğim gibi çok fazla para kazanırsınız ama çok fazla da para kaybedebilirsiniz. Ondan dolayı dikkatli olmak gerekiyor bu konularda. Kripto tarafındaki hikaye çok iyi. Eğer ki A B D tarafındaki makro veriler düzelirse, parasal bolluk gelirse kripto tarafının gidebileceği çok yer olduğunu düşünüyorum. Zaten şu anda popüler. Yani Ethereum dört bin dört yüz dolarda sabit duruyor. Yani biz bunu altı ay öncesinde Nisan ayında hayal ederdik. bin üç yüz dolardı ve yani bu noktada piyasa durması, aynı şekilde makro sıkıntılarla sıkıntıların da piyasayı etkilemesi çok normal. Benim fikrim açıkçası uzun vadeli şekilde bakarsanız, eğer ki makro veriler, verilere de bakarak, kararları vererek takip edebilirseniz kripto tarafındaki yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum. Yani daha bittiğini düşünmüyorum. Ki benim elimde hala Bitcoin, Ethereum, işte bazı altcoin'ler, Solana gibi coin'ler var. Onun dışında aktif olarak da işlem de açıyorum. Ama dediğim gibi bu aralar azalttım. Çünkü belirsizlik olduğu için çok fazla zaten manipülatif bir market. Çok fazla manip-, manip-, manipülasyon oluyor. Ve Etherfi mesela yüzde on beşi görmüştü bugün.
Ama şu anda baktığınızda yüzde sekize kadar düşmüş. Yani long işlem, işte bilmem ne işlem açmanız sıkıntı. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Size anlatmak istediğim şeyleri anlayabildiğinizi düşünüyorum. Bundan sonra veri odaklı devam edeceğiz. on yedi Eylül çok önemli. on yedi Eylül'de Fed'in faiz kararı var. Beklentim yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi. Hem enflasyonu çok şişirmeyecektir hem de istihdam piyasası için bir nefes olacaktır. Ama yıl sonuna kadar üç tane faiz indirimi olur mu? Bunu söylemek çok zor. Hani bir dahaki ayın da enflasyon verisini ve işsizlik verisini görmemiz gerekiyor. O zaman da bunu Twitter üzerinden buradan değerlendir-, değerlendireceğim ve, e, aslında size mantığı anlattım. Anlattığımdan kaynaklı siz de kendiniz de değerlendirebilirsiniz. Ama biz burada tartışmaya devam edeceğiz. Bugün dediğim gibi teknik, teknik tarafa girmiyorum. Çünkü artık, e, genel olarak baktığınızda teknik taraf, e, çok fazla çalışmıyor. Ya da çalışıyor ama dediğim gibi genel anlamda makro tarafın daha önemli olduğu bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü herhangi bir kötü gelebilecek bir şeyle bütün piyasalar alt üst olabilir. Ondan dolayı makro tarafa bu aralar odaklan-, odaklanıyorum. Bu şekilde bir videoydu. Hepinizi seviyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.